Ha, Sabri amca gelmiyor.
Herkese merhaba. Şimdi dereye iniyoruz yine hep beraber. Selahattin, bugün babam bize katılmıyor. Selahattin, Ender, annem ve ben. Çok güzel ormanın içerisindeyiz. Gördüğünüz gibi şöyle. Burası harika. Ağaçlar. Bakar mısınız? Çok güzel. Manzarayı da göstereyim size. Her taraf olabildiğince yeşil. Şöyle bir patika yoldan gidiyoruz. Aşağısı dere. Dere gözüktü. Bakar mısınız? Muhteşem. Nerede? Şurada oynuyorlar. Şu güzelliğe bakar mısınız? Ve dereye indik. Şöyle şu aralardan, tepelerden şu an düzlüğe bir var. Şurayı da indiğimiz zaman deredeyim. Çok güzel, bakar mısınız? Ses harika.
Evet, ırmağa geldik. Irmak. <laughs> Dereye geldik. Deredeyiz gördüğünüz gibi. Nurhan anne. Burası çok güzel değil mi?
Evet, güzel.
Dere.
Hı hı.
Suyuna girilebiliyor.
Tabii ki.
Temiz. Dağdan geliyor. Yayladan,
Tabii ki. Mutlaka tabii yukarılardan geliyor.
yukarıdan yayladan geliyor. Tertemiz su.
Hı hı.
Burası çok güzel.
Kirazlık Deresi.
Kirazlık Deresi'ymiş. Burası neresi?
Burası herhalde ben de tam bilmiyorum ama Bakırcılar Caddesi galiba. Bakırcılar, alüminyumcular.
Evet, Trabzon merkezdeyiz. Bu bakırları görmeye geldik. Selahattin, ben ve Nurhan anne.
Beni görmüyor şu anda.
Merhaba.
Böyle görüyor.
<laughs> Evet, bakırları gördük.
<laughs>
Dünyanın en büyük yoğurt bakracı bayağı bir ilgimi çekti. Salep var. Salep neydi o? Hemen bakıyorum. Hemen de ibrik mi? Sahlep kazanı. Sahlep kazanı var. Hepsi de Bakırcı Ali Çavuş tarafından yapılmış. Şu Sümela Manastırı için anısına yapılmış. Gayet güzel gördük, gidiyoruz. Evet, Ali Çavuş'la beraberiz. Dünyanın en büyük yoğurt bakracını yapan, EOF demliğini yapan. Ben de böyle çok hani eskiden, belki sizin babanızın babasından. Siz yaptınız şimdi söyleyince çekmek istedim.
Onlar da bakırcı. Onlar da bakırcı idi ama hep düşündüm yıllarca. Yani yıllarca düşündüm ya dedem bakırcı, babam bakırcı. Ya ben bakırcı ölüp gideceğiz. Hepsinin bir maşrapası kaldı, o da unutuldu.
Doğru.
He, ne bırak.
Ben bu dünyaya önemli bir şey yapmam lazım ki bu konuşulsun.
Doğru.
Yıllarca düşündüm, meslektaşlarıma sordum.
Bunları siz.
Zaten babam da bana dedi oğlum bu deli deli düşüncelerden vazgeç. Komşularım baktım aynı şeyi söylediler. Ya başka işin para kazanmaya bak. Dedim hayır böyle değil. Ben unutulmak istemiyorum ve İşte yazıları da yazdım, dediğimin aynısını yazdım.
Çok güzel.
İşte dedem bakraç yaptı, babam bakraç yaptı, ben bakraç yaptım, çocuklarım bakırcılık yapıyor.
Çok güzel.
Yani bakraç yapamıyor ama bakırcılık yapıyor.
Bakırcılık.
Dedeniz mi, babanız mı?
O bir Trabzon Maçkalı bir hemşerimiz. O yer, yani bu detaylı, bu savaşları yaşamış.
He. Ha, Gazi Mehmet Salih Aydemir.
Heh, kitabı da var yani ben onu yarıya kadar okudum, ağladım, dayanamadım.
Ne kitabı ne? Kitabı ne? İsmi?
Kitabın başlığından bu.
Şöyle.
O başlık. Daha uzun da ben onu kısalttım, az yazdım, vatandaş kısa kısa okuyabilsin. Yani 1916'da Rusya burayı işgal ettiğinde, kısa anlatacağım. Bu benim büyük ninem, bu bir arkadaşımın dedesi, o dedemiz sayılır.
Hı hı.
Bu zor günleri yaşadı bunlar. Nasıl? 1916'da Rus burayı işgal ettiğinde bunda yemek yedi, ülkemizi işgal etti.
Ama bu doğru yani. Bu kazan gerçek.
Tamamen o günden kalma.
Ha, tamam.
Bizim atamız da dedemin anlatımına göre, babamın anlatımına göre bu ağacın kabuğunu yiyerek onun karşısında
Birinci Dünya Savaşı.
Beslenmiş.
direndi. Ben şunu şöyle söyleyeyim, hani Burhan Çaçan'ın bir türküsü var. Yalın ayak başı açık. Ben bunu şöyle söylüyorum. Bizim askerimiz de yalın ayak, karnı aç. Tüfeğinde mermisi yok, arması boş. Evet, böyle tamamladım
Çok doğru.
Teşekkür ederiz.
ben bunu. Savunma yaptı. Ne kadar yapabilir efendim? Ne kadar?
Doğru.
Adam size silahla mermi atıyor, sen ona kurşun silah atıyorsun. Ne kadar savunma yaparsın? Karnın da aç. Ayağın da çıplak. Kış günü. O şarkıda anlatıldığı gibi.
Çok doğru.
Kış günü.
Doğru, zor.
Çekiyor musun?
Onun için evet.
Çok teşekkürler.
Sağ olun, sağ olun.
Ben size uğrayacağım yine çünkü o